Birinci soruda A eşittir beş K, B eşittir yedi K yazarak başlıyorum. Toplamları altmışmış. Yani beş K artı yedi K eşittir altmış. on iki K eşittir altmış. on ikiye bölersem K'm buradan beş bulunur. K'm beş ise A'm beş çarpı beşten ne çıkar arkadaşlar? yirmi beş çıkar, D şıkkı. İkinci soruda A eşittir iki K, B eşittir üç K, C eşittir beş K diye başlıyorum. A kare yani iki K'nın parantez karesi, C kare beş K'nın parantez karesi eksi B kare üç K'nın parantez karesi eşittir seksen. dört K kare artı yirmi beş K kare eksi dokuz K kare eşittir seksen. Buradan yirmi beş dört daha yirmi dokuzdan dokuz çıktı. yirmi K kare eşittir seksen. yirmiye böldüm. K kare buradan dört bulunur. K da buradan kaç gelir arkadaşlar? iki gelir pozitif değeri. Bizden ne istiyor? C'nin pozitif değeri. K'mız iki idi. beş çarpı ikiden on bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda x eşittir iki K, Y eşittir üç K, Z eşittir, dikkat edin, altı bölü K. Ters çevrilmiş. Yerine yazacak olursak Y'miz üç K, X'imiz iki K, Z'miz de altı bölü K. Bu eşit olacak beşe. Buradan K eksi altı bölü K eşittir beş. Tüm terimleri K ile çarparsam arkadaşlar burada K kare eksi K'lar gitti, altı kaldı, eşittir beş K. beş K'yı bu tarafa atarsak arkadaşlar K kare eksi beş K eksi altı eşittir sıfır bulunur. Bunu çarpanlara ayıralım. K'ya K eksi altıya artı bir. Nedir çarpanlara ayrılmış hali? K eksi altı çarpı K artı bir bulunur, eşittir sıfır. Buradan K'mız altı gelir, K'mız eksi bir gelir. X hangisi olabilir diye soruluyor. K'mız altı idi, ne yapar? X'imiz iki çarpı altıdan on iki bulunur. E şıkkı. Dördüncü soruda X eşittir iki K, Y eşittir üç K sırayla Z de eşittir dört K'dır bu yazılımda. Bunları toplayalım. iki K artı üç K artı dört K eşittir on sekizmiş. Ne yaptı? dokuz K eşittir on sekiz. K buradan iki bulundu. Bizden ne isteniyor? X. X de iki çarpı ikiden dört bulunur Bursa.
Beşinci soruda x eşittir k bölü iki, y eşittir üç k, z eşittir yedi k'dır. Y ile z'nin toplamı üç k artı yedi k eşittir kırkmış. on k eşittir kırk. K buradan kaç bulunur? dört bulunur. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? X. X de k bölü iki idi. Yani dört bölü ikiden iki bulunur Adana. Altıncı soruda A eşittir üç K, B eşittir, dikkat edin arkadaşlar sırasına, beş K, C de buradan iki bölü K olmuş. Bunları toplarsak üç K artı beş K artı iki bölü K eşittir on yediymiş. Ne yaptı burası arkadaşlar? sekiz K artı iki bölü K eşittir on yedi. Tüm terimleri K ile çarparsam ne yapar? sekiz K kare artı K'lar gitti. iki eşittir on yedi K. on yedi K'yı bu tarafa atarsak şuradan devam edelim. sekiz K kare eksi on yedi K artı iki eşittir sıfır bulunur. Bunu çarpanlara ayıralım. sekiz K'ya K eksi ikiye eksi bir. Bakın düz çarptığım zaman geliyor sonuç arkadaşlar. Düz çarparsam on altı K eksi K topladım. Eksi on yedi K. Ortadaki terim var. O zaman nasıl alıyorduk çarpanlarını? Çapraz yazıyorduk. Yani sekiz K eksi bir K eksi iki eşittir sıfır. Buradan K'mız bir bir bölü sekiz gelir. K'mız bir iki gelir. K'yı iki düşünelim. O zaman nedir? A sayısı üç çarpı ikiden altı gelir. E şıkkı. Yedinci soruda A eşittir iki K, B eşittir üç K, C eşittir dört K yazarsak A'mız iki K çarpı B'miz üç K artı C'miz de dört K eşittir altmış altıymış. altı K kare artı dört K eşittir altmış altı. iki ile sadeleştirirsek üç K kare artı iki K otuz üç bu tarafa atıyorum, otuz üçü de sıfır. Çarpanları ayırırsak arkadaşlar üç K'ya K, otuz üçü de artı on bir eksi üç diye düşünelim. Bakın çapraz çarpalım önce. Eksi dokuz K artı on bir K toplarsak iki K. Ortadaki terimi elde ettik. Nasıl yazıyorduk böyle durumlarda? Düz yazıyorduk. Yani üç K artı on bir çarpı K eksi üç eşittir sıfır. Buradan K kaç bulunur arkadaşlar? üç bulunur. K üç ise A'mız iki kere üç altı gelir. C'miz de dört kere üç on iki gelir. Bunların da toplamı ne yapar? on sekiz yapar. D şıkkı.